takip edildi ve kamuoyuyla da paylaşıldı. Burada tekrar etmeme gerek yok. Olayın ilk anındaki değerlendirmeleri de sizlerle aktarmıştım olayın nedeniyle ilgili olarak. Grizu patlaması olduğunu söylemiştim. Yine bugün itibariyle de uzman arkadaşlarla yaptığımız değerlendirmede bu ilk değerlendirmenin hala devam ettiğini gözlemliyoruz. Bu arada tabii arama kurtarma faaliyetleri için birçok ilden, kamu kurumlarımızdan, sivil toplum kuruluşlarından sürece katkı sağlamak üzere ilimize gelen ekipler de oldu. Ben onlara da teşekkür etmek istiyorum. Ancak tabii madencilik ayrı bir iş alanı olduğu için arama kurtarma faaliyetlerinin hemen hemen büyük bir kısmı kontrol altında. TTK'nın ve TK'nin tahlisiye ekipleri tarafından gerçekleştirilmiştir. İlk günlerde bir yangından bahsetmiştim. Büyük oranda kontrol altına alındı. Havayla temasını kesmek üzere iki baraj kapısı inşa edildi. Şu anda da yangın sönümlenmek üzere, giderek şiddetini azaltıyor. Süreci de zaten teknik ekiplerimiz devam ediyor. Bu arada tabii madende üretim faaliyetleri tamamen durdurulmuştur. Zaten ilk andan itibaren Cumhuriyet Başsavcılığımızın adli tahkikatı başlatması neticesinde de hukuken aslında müessesemiz bir olay yeri haline de dönmüştür. O açıdan giriş çıkışlar da savcılığın bilgisi ve izni dahilinde yapılmaktadır. Şu anda aşağıda sadece teknik emniyet birimlerimiz çalışmaktadır. Yine devam eden adli ve idari soruşturmalarda olayın tüm yönleriyle aydınlatabilmesi için gerekli her türlü yardım savcılarımıza ve müfettişlerimize istisnasız yapılacaktır. Yine zaman zaman başka olaylarda da olduğu gibi güvenilir, doğru bilgi ve belgeye dayanmayan bir takım değerlendirmeleri görüyoruz. Bilerek ya da bilmeden yapılmış olan bu değerlendirmeler sürece de maalesef olumsuz yansımakta ve zarar vermektedir. Bir kez daha bu tip değerlendirme ve yorumlardan kaçınılması gerektiğini özellikle ifade etmek isterim.
Bu kapsamda ihtiyaç duyulan kamuoyunun bilgisine sunulması gereken değerlendirmeleri zaman zaman Türkiye Taş Kurumu'nun web sitesinden, zaman zaman da bakanlığımız tarafından kamuoyu bilgilendirilecektir. Bu kapsamda yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na da burada yaşanan sürece ilişkin tarafından bir bilgilendirme yapılacaktır. Şehit ailelerimizi ziyaret ettik. Dün itibariyle de definlerini tamamlamış olduk. Tüm bakanlarımız, ilgili kurumlarımızın yetkilileriyle birlikte taziye ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Bu arada Sayın Cumhurbaşkanımızın cumartesi günü buraya intikaliyle birlikte özellikle şehit ailelerine yapılacak maddi yardımla ilgili bazı talimatları olmuştu biliyorsunuz. Çeşitli kurumlar tarafından üstlenilen. İlk etapta da valiliğimiz şehit ailelerine yardımlarına başlamıştır. Bugün itibariyle de Türkiye Taş Kurumu yine ilk ödemelerine başlayacaktır. Artık şehit ailelerimiz bize emanettir. Her türlü ihtiyacı devletimiz ve ilgili kurumumuz tarafından da karşılanacaktır. Bu arada tabii yöre halkımıza, milletimize özellikle de teşekkür etmek istiyorum. Bu zor anlarımızda bize dualarıyla destek oldular. Bizi yalnız bırakmadılar, teşekkür ediyoruz. Yine Sayın Cumhurbaşkanımız olayı ilk anından itibaren an be an takip etti. Desteğini esirgemedi. Kendilerine buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Cumhurbaşkanı yardımcımız, Meclis Başkanımız bizzat geldiler. Yine birçok siyasi parti lideri gelerek, arayarak ya da açıklama yaparak acımızı paylaştı. Teşekkürlerimi sunuyorum. Milletvekillerimiz sahadaydı. Onlara hasreten teşekkür ediyorum. Yine bugün burada birlikte olduğumuz Bartın Milletvekilimiz Yılmaz Bey, Grup Başkan Vekilimiz sürecin başından beri burada bizimle birlikte oldu. Teşekkür ediyorum. Vali Hanım'a özellikle teşekkür ediyorum. Hakikaten bu süreçte ihtiyaç duyduğumuz her türlü desteği bizzat kendisi ve ekibiyle birlikte katkı koydu. Kendisine teşekkür ediyorum. Ve tabii ki son temennimiz Cenab-ı Hak bize bir daha bu ve benzeri acıları yaşatmamasıdır. Bir teşekkürü de siz değerli basın mensuplarına yapmak istiyorum. Konunun kamuoyu tarafından yeterince takip edilmesi için burada gece gündüz çalıştınız, bizlerle birlikte oldunuz. Sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'in açıklaması. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 6 hastanın durumu ile ilgili açıklama yapmış.